Herkese merhaba. Bugün yatak odası temizliğine girişeceğim. Şöyle ilk başta giyinme odamdan başlıyorum. Giyinme odamın tüm elbiselerini raflardan çıkarıp katladım. Raflara el atıyorum. Bir güzel her tarafı sileceğim. Rafların üstünü, altını, her tarafını şöyle güzelce bir tozunu alayım. Ben yatak odası temizliğine çok önem veriyorum. Çünkü yattığım alanın temiz olmasını istiyorum. Malum benim bulunduğum bölgede de çok tozlanma oluyor. Havalar sıcak olduğu için hala kapı pencere açık bir şekilde yatıyoruz. Bunu hem kış temizliği olarak hem de dip köşe temizliği olarak yapacağım. Şöyle her yerin tozunu güzelce aldıktan sonra elbiselerimi, eşyalarımı yerleştiriyorum. Giyinme odam şu şekilde ve tüm dolaplarım, halılarım, hatta yatak başlığıma kadar beyaz olduğu için haftalık temizlik isteyen bir rutin. Şöyle el atmışken camlara da el atayım. Dışarıdan içeriden güzelce bir sileyim. Biraz yükseklik korkum var. Ona rağmen bir şekilde yine dış camları da temizlemeye özen gösteriyorum. Yatak başlığımı da güzelce sildim. Kenarlarında tozunu şöyle güzelce bir alalım. Bazaların hepsini çektim. Altlarını temizleyip tozlarını bir güzel aldım. Ve aynalara geçiyoruz. Yatak odamda çok ayna bulunuyor, çok cam bulunuyor. Dolaplarımın yarısı <clears throat> cam ve aynalardan oluşuyor. Bunları gün aşırı temizlemek zorunda kalıyorum. Evet, makyaj masamın tozunu da aldıktan sonra sıra yatak kenarlarında. Şöyle her tarafın tozunu güzelce bir alalım. Benim yatağımın altı ayaklı olmadığı için bunu birkaç ayda bir eşimle birlikte çekiyoruz. Çekilebilen bir şey. Çok da ağırlığı yok. O şekilde temizlik yapıyorum ama bugün tek olduğum için onu yapamadım. Kenarlarını güzelce sildim. Yerlerin üstünden tekrardan geçiyorum. Ben yatak odasının temizliğini bitirinceye kadar en az 2-3 defa yerleri siliyorum. Çünkü git gel yapıyorum. Unuttuğum köşeler varsa siliyorum. Halımı da seriyorum. Dışarıda güzelce temizleyip çırptım balkonda. Şöyle perdelerimi yıkamıştım. Güneşliğimi takıyorum. Takarken çekemedim yükseklik korkum olduğu için. Bu şekilde temiz temiz perdelerimizi de asalım. Halımı serdikten sonra tekrardan üstünden geçiyorum. Kalıntı falan varsa, tozlanma varsa hiçbir şeye kalmasın diye tertemiz olsun. Dip köşe tekrardan her yeri güzelce silip süpürüyorum.
Ve temiz nevresimlere geçiş diyoruz. Nevresimleri de değiştirdim. Temiz nevresimleri seriyorum. Ben nevresimlerimi haftada 3 defa değiştiriyorum. Bu size çok fazla sık aralık olarak gelebilir ama dediğim gibi ben tozlanmaya karşı alerjim olduğu için hiç sevmem. Çok sık aralıklarla değiştiririm. Yani çok üşensem haftada 2 defa oluyor ama genelde 3 defa değiştirdiğim oluyor. Şöyle güzelce bir temizleyelim, onları da düzeltelim. Yatağımın son hali, yatak odamın son hali şu an böyle giyinme odam. Fon perdelerim kaldı. Onlar makinede, onlar çıkınca onları da asacağım. Şu şekilde her yeri pırıl pırıl tertemiz ettim. Göstereyim size. Dolaplar, yerler, halılar, perdeler, her şeye giriştim. Tertemiz oldu. İyi seyirler diliyorum size de. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.